Çok Eğlenicez kanalına hoş geldiniz. Ben Abdullah.
Ben Sait.
Bugün size F B zil sesini tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, böyle
F B zil sesinin B J K zil sesi, Galatasaray zil sesi gibi hangi takımı tuttuysanız o zil sesini indirebiliyorsunuz.
mesela biz Fener'den gösteren bir şey olduğumuz için bilenler bilir zaten.
Yüzüncü yıl marşı.
Böyle bir marş mesela. Diyelim ki bunu seçtiniz arkadaşlar. Diyelim ki bunu zil sesi yapmak istiyorsunuz.
Üstüne basılı tutuyorsun.
Üstüne basılı tutun. Sadece zil sesi değil, mesaj sesi de olabilir, zil sesi de olabilir, alarm sesi de olabilir. Silebilirsiniz fazlalık yapmak istemiyorsanız. Mesela bir tane daha şarkı açalım. Bunu da aynı şekilde, bunu beğendiyseniz yine aynı şeyleri yapabilirsiniz.
İn-
Her şarkıyı beğendiyseniz, isterseniz diyelim ki bunu zil sesi, diğerini mesaj sesi, diğerini alarm sesi.
Siz zaten indirdiğinizde bakabilirsiniz şarkıları. Biz göstermemize gerek yok.
Aynen, biz şimdi tüm hepsini göstermemize gerek yok. Böyle bir uygulama arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.